Selamünaleyküm. Biz Rabiatül Adeviyye grubu olarak bu haftaki görevimizi bilinçlendirebileceğimiz en geniş kitleye, yani sizlere helal gıdanın önemiyle ilgili bilgiler vererek tamamlamak istedik.
Helal gıda, İslam dinine göre yenilmesine içilmesine izin verilen gıdalardır. Beslenme dolayısıyla gıda maddeleri insanın vazgeçilmez tabi ve temel ihtiyaçlarındandır. Helal gıda ile beslenmek dinde önemli olduğu için helal haramın belirlenmesinde hassasiyet göstermek gereklidir. Zira beslenme insanın fiziki yapısı kadar şahsiyetini, dini hayatını ve ibadetini de etkiler. Kur'an haram ve helal olan bazı gıdaları sayarken iyi ve temiz şeylerin yenmesinin helal, pis ve kötü şeylerin yenmesinin ise haram olduğunu bir ilke olarak ortaya koymaktadır. Biz de helal ile haramı ayıralım ve helal gıdaları tüketmeye dikkat edelim.
Gıda katkı maddelerinin birçoğu şüpheli ve kuşkuludur. Helal haram demeden kalite ve sürdürülebilirliği düşünmeden sadece miktar olarak daha çok üretmeye ve daha çok tüketmeye yönelik sistemler her türlü doğal yolları ve sınırları zorlamaktadır. Günümüz ekonomik ve sosyal şartları, ev dışında çalışan insan sayısının artması, beslenme alışkanlıklarının değişmesi, yemek hazırlamak için az zaman kalması gibi faktörler, insanları tüketime hazır veya hazırlanması daha pratik hale getirilmiş gıda tüketimine yönlendirmektedir. Gıdaların besleyici değerlerini korumak, raf ömrünü uzatmak, dokusal özelliklerini geliştirmek, lezzetlerini ve renklerini çekici hale getirebilmek veya koruyabilmek, hastalık yapıcı mikroorganizmaların gelişmelerini önlemek için kullanılan maddeler gıda katkı maddesi olarak tanımlanmaktadır.
Etleri yenmesi haram hayvanlar vardır. Birincisi domuz eti, ikincisi Allah'tan başkasının adına kesilen her hayvanın eti, üçüncüsü dini usulde kesilmemiş hayvan eti. Peki şüpheli olan yiyeceklere yaklaşımımız nasıl olmalı? Bunu İmam Gazali'nin söylediği şu sözle açıklayalım. Haram olma şüphesi olan şeylerden sakınılmalı.
Günümüzde çeşitli şekilde ortaya çıkan hastalıkların genel kaynağını yediklerimiz, içtiklerimiz ve kullandığımız ihtiyaç maddelerindeki katkı maddeleri, yanlış üretimler, zararlı maddeleri veya aromaların denetimsiz bir şekilde kullanılması oluşturmaktadır. Helal gıda standardının ve helal gıda sertifikasının amacı ülkemizde ve dünyada tüm perakendecilerin sağlıklı, hijyenik, mahsursuz helal ürün tüketimini sağlamak olmalıdır. Ayrıca ülkemizde yetişen, üretilen ya da ihraç veya ithal edilen ürünlerin helal olmasının en büyük katkısı insanlara, hayvanlara ve çevreye zarar vermesini önlemektir.
Helal, Allahu Teala ve Resulü tarafından izin verilmiş, yasaklanmamış, serbest, yasal ve meşru olan her şey. Helal gıda ise İslam'a göre izin verilen gıdalardır. Gıda konusu en hassas olmamız gereken konulardan biridir. Şimdi helal sertifikası almış birkaç markadan bahsedeceğim. Öncelikle Afia.
En çok bilinen ve en fazla ürün yelpazesine sahip helal sertifikası olan markadır. İçerisinde bisküvi, gofret, kurabiye, pekmez, tahin ve sucuk gibi birçok ürün barındırır. Ardından bilinen markalar olarak Balparmak, Has Tavuk, Tat, Ofçay, Abant, Sırma Su, İçim Süt gibi markalar helal sertifikasına sahiptir. Ekstra olarak Simit Sarayı da helal sertifikalıdır.
Ve biz bundan sonra yiyeceğimiz gıdaların helal olup olmadığına dikkat edeceğimize söz veriyoruz. Siz de söz verir misiniz?